Herkese merhaba. Viscerocranium'un dördüncü videosuyla beraberiz. Bu ders zigomatik kemiği yani elmacık kemiğini anlatacağım. Zigomatik kemik yanak çıkıntısını oluşturan bir kemik olup üç yüzü üç çıkıntısı vardır. Yüzlerinden orbitaya bakan yüzüne facies orbitalis, dışa bakan yüzüne facies lateralis ve arkaya bakan fossa temporalis ve fossa infratemporalis'in yapısına katılan yüzüne facies temporalis denir. Çıkıntılarına baktığımızda frontal kemiğe uzanan çıkıntısına processus frontalis, maxillaya uzanan çıkıntısına processus maxillaris, arkaya uzanan yani temporal kemiğe uzanan çıkıntısına processus temporalis denir. Zigomatik kemiğe dıştan baktığımızda dış yüzünü görürüz. Yani facies lateralis'ini görürüz. Bu yüzde görülen deliğe foramen zygomaticofaciale denir. Şurada görebiliriz. Şu görselde zigomatik kemiğe arkadan bakıyoruz. Yani ok yönünde bakıyoruz. Ok yönünde baktığımızda zigomatik kemiğin facies temporalis yüzünü görürüz. Ve bu yüz üst kısmı fossa temporalis'in, alt kısmı fossa infratemporalis'in yapısına katılır. Ve bu yüzde görülen deliğe foramen zygomatico temporale denir. Şu kısım orbitanın yapısına katılan yüzüdür ve bu yüze facies orbitalis denir. Bu yüzde görülen deliğe de foramen zygomatico orbitale denir. Zigomatik kemik orbitanın dış kenarını, alt kenarının bir kısmını ve orbitanın dış duvarının bir kısmını oluşturur. Zigomatik kemiğin yukarı doğru olan çıkıntısı, yani frontal kemiğe uzanan çıkıntısına processus frontalis denir dedik. Bu processus frontalis, frontal kemiğin processus zygomaticus ile eklem yapar ve processus frontalis arkaya doğru bir kabartı şeklindedir. Bu kabartıya tuberculum marginale denir. Şurada görebiliyoruz tuberculum marginale'yi. Zigomatik kemik arkaya doğru uzanarak temporal kemikle eklem yapar. Temporal kemikle eklem yapan çıkıntısına processus temporalis denir dedik. Processus temporalis, temporal kemiğin processus zygomaticus'u ile birleşerek bir kemer, bir kavis oluşturur. Bu kemere arcus zygomaticus denir. Şurada arcus zygomaticus'u görebiliyoruz. Zigomatik kemik önemli yapıların yapısına katılır dedik. Bunlardan ilki orbitaydı. Orbitanın dış kenarını, alt kenarının bir kısmını ve dış duvarını oluşturur dedik. Yine arcus zygomaticus oluşturur dedik. Facies temporalis'i aracılığıyla facies temporalis'in üst kısmı fossa temporalis'in, alt kısmı fossa infratemporalis'in yapısına katılıyordu. Bu facies temporalis aracılığıyla iki önemli çukurun yapısına katılır dedik.
Zigomatik kemiğin eklem yaptığı kemiklere baktığımızda üstte frontal kemikle, önde maksillayla, arkada sfenoidal kemik ve temporal kemikle eklem yapar. Böylelikle zigomatik kemiği bitirdik. Bu kullandığım kaynaklardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.